Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Evet, dün Fenerbahçe'miz Avrupa'yı adeta titretti. Türkiye'mizi, Türk bayrağımızı gururla dalgalandırdı diyebiliriz. Muazzam bir skor, 3-0'lık bir skor ama bunları tabii ki maç sonrasında konuşayım dedim de yine girdik. Çok güzel oynadık arkadaşlar. Tepki videosu yok ama tekrar bu maça özel oturacağım. Golleri tekrar izlemek istiyorum. O spikerin müthiş anlatımını tekrar yaşamak istiyorum. Yine tüylerimizi diken diken eden bir maçlardan bir tanesini de geride bıraktık. UNİON iyi bir takım dedik. Belçika'nın iyi takımlarından dedik. 25-26 tane seri galibiyeti var dedik. Liverpool'u yenmiş dedik. Ama dedik de dedik, bir şey unuttuk. Fenerbahçe'nin kalitesini mi? Zor geçer dedik ama Fenerbahçe'miz tereyağından kıl çeker gibi bu maçı Kadıköy'de artık çeyrek finalde diyebiliriz. Hadi arkadaşlar tekrar bu maça gidelim. Tekrar o güzel spikerin maç anlatımına gidelim. Tekrar gollerimize gidelim ve Türkiye'mizi gururlandıran Fenerbahçe'mize, puanı getiren Fenerbahçe'mize de can gönülden başarılar diliyoruz. Devamı gelir inşallah. Çeyrek finaldeyiz. Hadi maça geçelim beyler.
Fenerbahçe ve Union Saint-Gilloise oyun alanına geliyor. Daha önce Avrupa'nın devlerini, çok daha üst düzey takımları geçmeyi başardı Fenerbahçe Avrupa arenasında. Ama bugün hepsini unutuyoruz. Çünkü futbolda dün yok, bugün var, yarınlar var. Fenerbahçe'nin felsefesinde her zaman kazanmak var, galibiyet var.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Çok da kale tercihleri yapılacak.
Fenerbahçe bu.
Bu sene Avrupa'da yolumuz uzun, hedeflerimiz büyük, yolu yarıladık. Yola devam etmek için Brüksel'de avantajlı skor peşindeyiz. Başarılar Fenerbahçe. Maçın hakemi topu sahaya atılan yapıcı maddeler ve jeleler nedeniyle. Çık oraya Livakovic. Çizgiye Tadic. Tadic. Bıraktı Tadic.
Aferin Tadic.
Döndü. Tadic.
Tadic'i bu maçta iyi gördüm.
Çekti. Solda boşluk. Önünde Batshuayi, çizgide Fred.
Ya bütün takım harika oynadık ya.
Şimdi Fred.
Fred!
Oosterwolde.
Ulan Fred.
Oosterwolde geçti ilk rakibini. Yeniden aldı Oosterwolde. Baktı içeriye, çevirdi. Arkaya doğru geçti Osayi Samuel.
Yani Fred demek Fenerbahçe demek diyoruz.
Osayi geride olması lazım.
Fred abi, bir oyuncu bir takıma bu kadar mı etki eder ya? Fred!
Montes yaptı ortayı. Kafayı Vurdu Nilsson üstten dışarıya.
İlk 15 dakika çok etkili geldiler. İlk 15 dakika çok etkili geldiler.
Haydi Cengiz konuştur şu sihirli ayağını.
Ondan sonra rotayı Fenerbahçe aldı.
Cengiz yaptı ortayı Çağlar'a doğru. Çağlar indirdi. Batshuayi! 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 Atıyoruz. 1-0 öndeyiz.
Onun adı Batshuayi.
1-0 öndeyiz.
Yine söylüyorum.
Michy Batshuayi!
Mükemmel bir forvet. Türkiye'nin en iyi forveti.
Batsman gollerine devam ediyor.
Müthiş bir adamsın sen Batshuayi.
Fenerbahçe'nin Avrupa golcüsü. Kendi ülkesinde, kendi topraklarında, yıldızlaştığı ülkede, yıldızlaştığı statlardan birisinde
Ya bir insan düşünün beyler. Bu kadar yedek kalıp sorun etmeyip hala buna rağmen çalışıp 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 bana göre hakkı da yeniliyor. Bana göre ligde hakkı da yeniliyor. Bu kadar hakkı yenilen, bu kadar yaptığı şeylerden bir türlü karşılığını alamayan bir forvet düşünün. Ama bu forvet küsmeden Avrupa'da, Türkiye'de şans verildiği zaman elinden gelenin fazlasını yapan bir forvetten bahsediyorum beyler. Yedek kalıyor, 75'te giriyor, gün geliyor 85'lerde giriyor. Bazen hiç oynamıyor ama ona rağmen ne zaman şans tanınsa Türkiye Kupası'nda, Avrupa'da, ligde gollerine devam eden bir Batshuayi. Gerçekten hayranlık duymamak elde değil bu adama. En sevdiğim oyuncudur bu arada Batman ve Batshuayi. Helal olsun diyoruz.
bu maçı boş geçmiyor. Çağlar o kadar iyi başladı.
Çağlar'a burada çok üzüldüm. Harbiden çok iyi başladı Çağlar'a burada çok üzüldüm.
Harika müdahaleleri var.
Fenerbahçe'de inanılmaz şanssızlıklar devam ediyor. Çağlar sakatlandı. İnşallah umarım bir şey yoktur. Becao keza yine sakatlandı. Yaklaşık 10 gün 20 gün yok diyorlar. Ya niye hep bizim başımıza geliyor bu ya?
Bu kadar dar rotasyonda olabilecek en büyük şanssızlıklardan bir tanesi.
Çok büyük şanssızlık. Çok iyi başladı.
Çağlar kenara, Oosterwolde sol iç stopere, Ferdi de sol çizgiye gelecek şimdi.
Ah Çağlar ah. İnşallah bir şey yoktur.
Alalım, aldık. İsmail, haydi İsmail. Hızlı çıkarsak baskın atak yapabiliriz. Ferdi aldı topu. Ferdi gidiyor.
Bu nasıl bir adam ya?
Ferdi ceza sahasına girmek üzere. Ferdi sol ayağıyla denedi.
Çok iyisin Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi muazzam bir depar. Oyuna girdikten sonra topla ilk buluşmasında yaklaşık 70-80 metrelik bir depar.
Harika bir depar. Harika harika.
Dribbling vuruşu istediği gibi değil. Tadic pas istiyor. Tadic'e nefis pas. Tadic, Szymański önünde. Şimdi oynadı Szymański. Cengiz'den çapraz koşu. Szymański. Szymański çekti.
Burada çok bekledi Szymański.
Szymański. Szymański aldı.
Çok bekledim burada.
Yine aldı. Verdi. Fred dışarıya.
Yani bir adam bir takıma ne kadar etki edebilirse Fred bundan daha fazlası beyler.
Fred. Ne güzel olurdu bu gol. Ne güzel olurdu bu gol. Fred.
Hani diyorlar ya ne var bu Fred'de? İşte Fred.
Taç atışını kullandık Szymański.
İşte bu var.
Üç adamı buldu Ferdi.
Bugün takım oynuyorsa Fred'le oynuyor.
Tadic önünde Fred. Ferdi taşıdı.
Fred'e, haydi Fred, haydi Fred önüne.
Her atan başlangıcında ya da bitişinde ya da ortasında yanında, sağında, solunda Fred var.
Kaleci Lloris. Tut orayı Fred. Fred. Aldı topu Cengiz.
Defansif yönüyle, ofansif yönüyle tam bir maestro diyebiliriz Fred'e.
Batshuayi düşüncesi. Szymański araya girmeye çalışıyor. Batshuayi terste büyük boşluk. Tadic'e doğru. Haydi Tadic. Tadic.
Ya bunu Tadic yazabilirdin ya.
Açtı biraz ayağından. Szymański içeride baktı ona. Tadic çevirdi, geçmedi. Tadic yan ağlar.
Ya bunu yazabilirdin Tadic.
Nefis bir kontra atak şansıydı.
Olsun olsun, iyiydi.
Sykes yerden. Amora. Nilsson'a. Offside yok, kapatalım.
Bu da çok tehlikeliydi.
Nilsson. Nilsson açtı ayağından çevirdi içeriye. Derin bir nefes alıyoruz.
Bu da çok tehlikeli bir ataktı. Offside diye bekledim ama Osayi bozmuş.
Nilsson sarktı savunma arkasına.
Osayi bozmuş.
Burada Osayi bozdu offside'ı.
Olsun olsun.
İşte Fenerbahçe taraftarları.
Adamsınız adam!
Kendilerine ait tribünlerin tamamını doldurdu sarı lacivertli taraftarlar. Batshuayi'ye, Batshuayi'den Ferdi'ye.
Harikasın Batman.
Sever bu pozisyonları Ferdi ama bir anda doldu önü. Döndü Fred'e. Fred'den Batshuayi. Offside yok Batshuayi.
Şu pas var ya, çok güzel bir pas beyler.
Batshuayi. Batshuayi durduramıyorlar.
Pozisyonu hatırladınız.
Elle oynama kararı mı?
Fred'in buradaki pası müthiş. Batshuayi elle aldı diye biz faul beklerken Batshuayi'nin eline değdi diyor hakem.
Faul kararı bekliyorduk. Sykes yaka paça burada dengesini bozdu Batshuayi'nin.
Hakem de biraz uyuzdu ama burada Fred'in pasını hatırlayın.
Elle oynama dedi Pinheiro.
Çok kaliteli pastı.
Çok rahat geldiler. Çok sinirlendi Fred. Makida.
Burada evet son 10 dakika burada çok bastılar.
Makida Amora.
Penaltı yok burada.
Puertas Lapusin. Lapusin verdi Makida. Ceza sahası. Kaleye Livakovic. Kalk dedi hakem. Kalk dedi hakem. Baskıyı arttırdılar.
Hakem yemiyor bazı şeyleri ya.
Konsantrasyonumuzu biraz daha yükseltmeliyiz.
Evet 66 ve 70'lerde konsantrasyon düştü.
Ferdi girdi ceza sahasına. Ferdi çekti. Ferdi!
Her yerdesin Ferdi Kadıoğlu.
Bakışlar dışarıya. Ferdi korner bekliyor. Krunic sakladı. Nilsson yanında. Ferdi'ye iyi pas. Ferdi çekti. Baktı Tadic'e. Ferdi. Şimdi Krunic. Açtı ayağından Krunic kaleye doğru.
Bu maçta Kurunic'i bile beğendim.
Kaleye doğru Lloris.
Bu maçta Kurunic'i bile beğendim. Düşünün.
Puertas. Ya öyle bir top tekniği var ki inanılmaz.
Huertas aynen.
O da ayağına yapışıyor Nilsson. Dikkat edelim. Nilsson ceza sahasında. Oosterwolde! Muazzamsın Oosterwolde!
Hırsa bak hırsa.
Harika!
Bu nasıl hırs? Adam her yerde baba.
Biraz geri almamız lazım. Makida. Amora.
Oosterwolde.
Djiku karşılamaya çalışıyor. Amora, Nilsson. Nilsson. Aldık topu. Oosterwolde. Edin Dzeko.
Oosterwolde'ye bakın beyler.
Oosterwolde. Oosterwolde. Oosterwolde gole gidiyor. Oosterwolde. Oosterwolde.
Müthiş. 80 metre top sürdü.
Bu nasıl bir gol? Bu nasıl bir gol?
Pardon 50 metre top sürdü, 80 metre depar.
Ayağına sağlık. 80 metrelik depar. Sol iç stoper bu. Sol iç stoper.
Sen nasıl bir adamsın?
Çoğu forvetten daha iyi bitiricilik.
Ayağına sağlık. Bu nasıl bir enerji, bu nasıl bir güç?
Türkiye'de çoğu bitiricilikten daha iyi bir bitiricilik geldi Oosterwolde'den.
80 metrelik bir toptan sonra o nasıl bir son vuruş? Topu kazanan, atağı başlatan, Dzeko'nun pasıyla rakip yarı alanın tamamını kat eden ve bu bitirici vuruşu yapan Fenerbahçe'nin sol iç stoperi.
Edin Dzeko'yla es geçme. Edin Dzeko'nun asistini es geçme. Edin Dzeko'nun asistini de es geçme. Müthiş.
Ferdi, Dzeko, hadi bir gol daha. Tadic, Tadic'ten Mert Hakan.
Ulan Mert Hakan Yandaş.
Mert Hakan, Ferdi içeride.
Penaltı abi. Ya işin tuhaf noktası penaltıyı vermemek için elinden geleni yaptılar.
Penaltı beklentisi var Mert Hakan Yandaş'ın 4 yaşında. Ferdi'nin itirazları.
4 dakika penaltıyı incelediler ya. Avrupa'da bu olmaz normalde.
4 dakikalık ilave süre.
1 dakika bile sürmez. Israrla vermemek istedi. Hakem vücut dilinde vermek istemedi aslında penaltıyı.
İstiyor. Martins'ın yolu çok açık.
Bakın gelirken bile vermemek istiyor aslında.
Top arkaya geçse gol pozisyonuna girebiliriz.
10 kere izledi. Ama o kadar açıktı ki penaltımız. Vermek zorundalar.
Kurallar çok net, bakalım nasıl bir karar çıkacak.
Avrupa'da dediğim gibi Türklere karşı bir sıkıntı var abi.
Martins tekrar tekrar gösterdi Pinheiro'ya.
Hala izliyorsun. Allah belanı vermesin.
Penaltı! Tadic topun gerisinde. Tadic geldi. Tadic! Dušan Tadic! Fenerbahçe'nin sanatçısı. Fenerbahçe'nin maestrosu. Attı golünü penaltıdan. Union Saint-Gilloise'ın tabutuna son çiviyi çaktı.
Bonucci!
3-0. Son düdük geldi. Son düdük geldi. Fenerbahçe'nin Avrupa'daki yürüyüşü devam ediyor. Ne demiştik? Bu sene Avrupa'da hedefimiz büyük, hayallerimiz büyük, yolumuz uzun. 2023'ün Temmuz'unda başlayan yürüyüş devam ediyor. Daha da devam edecek. Daha bu işin Nisan'ı da var, Mayıs'ı da var.
Evet, tebrikler diyoruz Fenerbahçe'mize, tebrikler diyoruz. Türkiye'ye puanı da getirdik bu arada. Yayınlarımda ve yorumlarda birçok Galatasaraylı ve Beşiktaşlı'nın tebrik mesajlarını alıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu bir Fenerbahçe davası değil, bu bir milli takım davası. Bu Ay Yıldız davası. Her zaman söylüyorum ben Galatasaray'ı da Avrupa'da destekleyen ve tepki videolarında görmüşsünüzdür, çeken bir adamım. Bugün Beşiktaş olsun yine de hiç sıkıntısız. Tek dediğim gibi şurada formasında Türk bayrağı kim varsa onu sorgusuz sualsiz desteklerim ve desteklemeye devam edeceğim.
Fenerbahçe'mize canı gönülden tebrik ediyoruz. Açıkçası ben bile bu kadar bir reaksiyon verebileceğimizi düşünmüyordum. İlk 13 dakikalık bir süreçte büyük bir ihtimalle hepiniz böyle düşünüyoruz. Aman dedik değil mi? İlk 13 dakikada topu bir türlü ayağımıza alamadık ama 13. dakikadan sonra sazı eline alan bir Fenerbahçe vardı. Şu anda maçın adamı kim diye sorarsan İsmail dersem Çağlar Söyüncü'ye ayıp etmiş olurum. Çağlar Söyüncü dersem Ferdi Kadıoğlu. Evet, Çağlar erken çıktı ama o da maçın adamıydı. Ferdi'ye ayıp olur. Ferdi desem Fred'e ayıp olur. Fred desem Cengiz'e ayıp olur. Cengiz desem Oosterwolde. Yani açıkçası maçın adamı bütün takımdı. Mert Hakan'ından tut Oosterwolde'sine kadar bütün oyuncularımızı çok beğendim. Gollerden daha çok takımın hırsını, kazanma arzusunu beğendim. Kazanma arzusunu beğendim. Bu şekilde yolumuza devam edelim. Çeyrek finaldeyiz. Allah'ın izniyle bir mucize olmazsa, 4 yemezsek Kadıköy'de artık Fenerbahçe'miz çeyrek finalde. Sadece Çağlar Söyüncü'ye üzüldüm. Umarım kötü bir şey yoktur. Yine ufak da bir eleştiri yapmadan gitmeyeceğim. Fred. Arkadaşlar Becao nasıl aylarca ağır sakatlı olan bir adamı 80 dakika oyunda tuttu Hatay'da 2-0 önde olmamıza rağmen yine Fred'de aynı hata yapan bir İsmail Kartal. Kardeşim erken al. Sakatlıktan çıkan oyuncular erken alınır. Erken alınır. 60'ta alacaktın. Umarım Fred'de de bir şey yoktur. Yorgunluk belirtisiyle çıktığını düşünüyorum ama şimdi birazdan araştıracağım. İnşallah Çağlar'dan iyi haber gelir. Fred'de inşallah bir sorun yoktur. Yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar sizlerden bol bol yorum istiyorum. Ve abone olmayanlar abone olursa sevinirim. Katıl butonuyla abone olanlara da çok teşekkür ediyoruz. Katıl butonuyla da abone olup kanalımızı destekleyebilirsiniz. Bu videonun hemen altında teşekkür bir butonu var. Ya da 3 noktayı tıklayıp teşekkür butonundan teşekkür ederek de kanalımızı destekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu akşam da Rize Galatasaray maçının tepki videosunu akşam paylaşacağım. Onda da takipte kalın beyler. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.